Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dört işlem üzerine harfler okuyalım mı? Bir harfte kaç işlem var bir harfte? Dört işlem var. Bir, cezimle bağlıyoruz. Birincisi, bir harfin yerini tespit edebilmek için hemzenin harekesiyle harfe bağlıyoruz. Hangi harf olursa olsun. Bağladığımız zaman meydana bir ses çıkar. O sesin olduğu yer o harfin mekanıdır. Cezimle bağladık, şeddeyle bağladık, harekeyle okuduk, met harfiyle seslendirdik. Kaç etti? Dört. Bu dört işlemi harflerin mahreçlerini ve sıfatlarıyla güzel bir şekilde seslendirirsek, Kur'an-ı Kerim'de okurken kelimeleri hatalı ve kusurlu okumayız, yanlış okumayız. Çünkü bak ne de? Deneni ve ne tü diyor. Tü değil. Tu de değil. Tu, u, bu, tu. Bütün şeyler ince harfler sesi aynı. Kalın harfler de aynı. Biz seslendirmede bütün yaptığımız hatalar, kusurlar harflerin seslendiriliş şekillerini mahreçlerine ve sıfatlarına göre seslendiremediğimiz için kelime içerisinde yanlış oluyor. Hatalı oluyor. Gunnelerde, tecvidlerde öyle değil mi? Demek ki her zaman söylüyor, dört esas var. Mahreç, sıfat, tecvid, talim. Dört esas, o da öyle dört esas. Bunları da bilmek lazım. Demek ki vatandaş, Müslüman kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim okurken bizim bu dört işlemi illa da uygulayacağım diye yorulmasın. Biz bunu niye, kime öğretiyoruz? Kuran kurslarında, İmam Hatip okullarında. Yani Kur'an-ı Kerim'i iyi okumak için, Kur'an-ı Kerim'i düzgün okumak için bunları mecbur öğreneceğiz. Çünkü neye? Kuran eğitimi yapıyoruz biz. Kur'an-ı Kerim eğitimi yapan öğrenciler bunları bilmesi lazım. Vatandaş Kur'an-ı Kerim okurken de bunları illa da öğreneceğiz diye dili dönmez. Dili dönmeyen insanı da buna zorlama gerekmez. Onun için biz okumak zorundayız, öğrenmek zorundayız. Dört işlemi bileceğiz, tamam mı? Neymiş? Hemzenin harekesiyle, değil mi? Herhangi bir harfe bağlıyor. Bağladığımız zaman o harfte bir ses meydana geliyor. Bakınız. İşte H harfin çıkış yeri nedir? H'dır, değil mi? Bunu da harfin mahrecini ve sıfatı özelliklerine göre eh değil. Şimdi onu da dört işlem üzerine okuyacağız, tamam mı? Evet. 28 hece harfini dört işlem üzerine okuyalım, bitirelim. Dersimiz bugün yeter.